Doğum öncesi bağlanma, bebeğin anne karnında gelişmeye başladığı andan itibaren anne ile bebek arasında kurulan duygusal bağı ifade eder. Bu bağ anne ve baba için bebeğin fiziksel varlığının ötesinde ona sevgi ve güven gösterme sürecidir aynı zamanda. Anne karnındaki bebek annenin kalp atışlarını duyar, sesleri fark eder, hatta annenin ruh haline tepki verebilir. Bu bebeğin annesiyle olan ilk duygusal bağlarını kurmaya başlamasını işaret eder. Anne ile bebek arasındaki bu özel bağ yalnızca fiziksel bir ilişki değil, aynı zamanda bebeğin duygusal gelişimi ve psikolojik sağlığı açısından da büyük öneme sahiptir. Bu bağın erken yaşlarda güçlendirilmesi bebeğin güven duygusunun temellerini atar ve sağlıklı bir birey olarak yetişmesine katkı sağlar. Bebeğin doğum öncesi dönemdeki rahatlık seviyesi annenin duygusal ve fiziksel haline de bağlıdır. Eğer anne huzurlu ve mutlu hissediyorsa bu hisler bebeğe de yansır. Zorlayıcı ve stresli durumlarsa bebeğin ruh halini olumsuz etkileyebilir.